Oo, merhaba değerli izleyicilerim. Biz bugün sizinle başka bir hesapta yeniden Brawl Stars oynayacağız. Değerli izleyiciler, bugün biz sizinle bildiyimiz kimi yeni bir harita açıldı. Oynayacağız, çoxaldacağıq, açacağıq, görək nə qədər çoxaldıb, nə qədər neçənci kademəyəcən gedə biləcək. Değerli dostlar, abone olup like atın. Bir de bildirimleri açtınız mı? Hadi bakalım oynuyoruz. Bakalım hangi karakterlerimiz var. Size göstereyim. Böyle bir karakterlerim var. Piper, Mortis, Griff, Tara, Sprout, Amber. Bu hesap çok değerli. Yani çok az kupalı bir hesaptan ben bu karakterleri çıkarttım. Rozet paketi mi? Tamam. Hmm, şimdi bunu da açalım. yüz puanlarını alalım. Çünkü bunlar çok önemli. Bunları almalıyız. altı yüz otuz altı mı verdim lan buna? Tamam, Piper'ı güçlendirelim. Piper güçlendir. Tamam. Şimdi çocuklar sizinle oynayacağız. O hangi karakterinden oynayalım? Çocuklar, bir defa dedim, bir defa da söylüyorum ki beş bin like getirin. Like'lar atın. Ben sizinle yirmi beş bin kupada video, kupalı hesapta video çekeceğim. Ama beş bin like atın bu videoya. Hadi bakalım atabilecek misiniz? Görelim. Abone de, abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi oynayacağız. Bol oynayalım mı? Evet, bence oynayalım. Savaş topu bildiğiniz gibi yeni harita açıldı. Tamam. Şöyle bir atalım etkinlikleri. Bencil oyunu. Hayır, biz bunu oynayalım. Bir eksim çıktı ama eksilerimiz dolursa başka bir hesaba geçmek istiyorum. Tamam. Ee, en çok bunu götürmek istiyorum. Yani bununla oynayalım, sonra ise diğerleriyle oynuyoruz. Hayır be, aksesuarlarını falan değiştirmedim lan. Oho, pes yani ne kadar götürmüşler bu. Oho. Crow, Crow alır onu. Shelly'ni Crow alır. Hı, koymadım lan. Uuu, koymadım. Tamam, çok iyi, çok iyi. Hayır be, atamadım lan. Tekim yani, böyle birisine karşı bu kadar yani insana karşı kazanmamız zor. Tek olurken hem de az canlı bir karakter. Tamam o zaman, hadi be, hadi be, hadi be. Alırız bunu. Aldık bile.
Hayır be. Hadi. Atamadılar ya. Şimdi kola hiç kimse atmadık da ne olacak? Ama çok... Aa hayır. Tam kapının ağzındaydık be. Gidip götürmedik mi lan biz bunu? Öldürün, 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 öldürün. Of, öf, öldüremediler mi? Ben nasıl alayım lan bunun karşısına? Alın, alın, gelin götürün, gelin götürün, gelin götürün. Hayır ya, götüremediler. Tamam. Hiç sorun değil. Bir eksimiz çıktı. Şimdi dostlar, Amber'le oynayayım mı? Yok, Emz'le oynayacağım. Emz'in rütbesi az. Buna göre ıı, yani yavaş, güçlü bir insanlar vermez bence. Ee, güçsüz bir zayıf insan. Oha! Güçsüz bir zayıf insan dedim. Ne verdi bak? Tek mi kaldım? Ha, bu arkaya atıyor. on bir seviye. O ama güzel karşısına aldık. Yani üç tane insana karşı böyle karşısına almak çok güçlü diyordu. Ama bum diye alırız. Hihihi. Baz varmış burada. Uf, of. Tam üstüne atladılar bazın. Atladılar derken atladı bazın. Hayır hayır, koymam koymam koymam. Ben koymam. Hop. Nasıl kaçacağız lan bunu? Vuruyor şöyle. Beni de dondurdu onda. Şimdi çocuklar, bizim de bazı bir hesabımız var. Orada oynayacak sizinle. Abi siz mi Jack'in götürsek? Hayır, birinci kol attılar. Çok kötü. Gelin lan, gelin gelin gelin. Öf, gelin dedim de geldiler. Hakikaten çok iyiler. Aa, ultinin başına attım lan. Gram'a bak. Gram'la bas çok güçlü çocuklar. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Uf. Jackie güzel ve aldık. Güzel. Çok güzel. Gelsene lan. Oo, gelmiyor bir dostumuz. Neden bilmiyorum. Hayır bey. Çocuklar, bence kazanamayacaksın. Geçeriz bazı bir hesaba. Benim de bazım. O Sörgü oynamıyor. Niye ki? Aha, uduzacağımızı sanıyor. Tamam. Sorun değil. Biz yine de kendimiz başarırız bunlarla. Tamam. Ho, hem ulti hem de top aparıyoruz.
Tamam. Şöyle bir gidelim. Aa, vurdu. Hayır be, bu çok kötü oluyor ya. Çok güçlü karakterler veriyor. yirmi iki saniyemiz kaldı. yirmi be. Atsalar da iyi olur çünkü atamayacaksın on saniye. Şimdi çocuklar eksimiz çıktı. Sorun yok. Ne kadar elmas diyor? Bakalım oynamaya. Hakkımız kalmadı diyor. Oynamak olmuyor. Şimdi hesabı değiştireceğiz arkadaşlar. Değiştir. Alhon Kulüb'a girin. Alhon Kulüp'te güzel bir karakterlerimiz var. Ee, bazımız falan var. Buna göre iyi oynayacağız bence. Tamam. O arkadaş gelmiş bir tane insanda. Çiçek. Çiçek adlı arkadaş gelmiş. Tamam. Şimdi çocuklar oynamayacağız bu bölümde. Niye? Çünkü ben bilmek istiyorum. yirmi beş bin kupada nasıl oynayacağız? Bunu da beş bin like istiyorum. Hadi beş bin like atın. Görelim ve oynayalım sizinle. Tamam, bu günlük bu kadar. Sağ olun arkadaşlar.